Herkese merhaba, ben Social Enterprise ekibinden Hümeyra. Bugün sizlere Amazon'da satış yapabilmek için EIN ve ITIN numarasına ihtiyacınız olup olmadığından bahsetmek istiyorum. Öncelikle hepimizin bildiği üzere Amazon şu an dünyanın en büyük e-ticaret ve perakende sitesidir. Aylık sabit bir ücret karşılığında Amazon'da listelediğiniz ürünleri milyonlarca kişi görüntüleyebilir. İlk aşamada Amazon'da satış yapabilmek için bir şirket sahibi olmanıza gerek yok. Ancak belli bir satış tutarını geçtikten sonra Amazon gelirlerinizi vergilendirmek için sizlerden bir şirket bilgisi talep edecektir. Bu noktada artık bir şirket kurmanız gerekiyor ve ardından da IRS tarafından size verilecek olan bir vergi numarasına ihtiyacınız olacak. Bu vergi numarası EIN numarasıdır. IRS'ten EIN numarası edindikten sonra artık bir banka hesabı açabilir ve vergi beyanında bulunabilirsiniz. Amerika'da bir şirket sahibi ve EIN numarasına sahip olmanız artık sizin Amazon'da daha güvenli bir satış yapabilmenize olanak sağlayacaktır. Amazon'da satış yapabilmek için şirketimizi kurduk, EIN numaramızı aldık. Şimdi sırada kişisel vergi numarası olan ITIN numarasını almamız gerekmekte. Çünkü ITIN ile birlikte artık kişisel gelirlerinizi vergilendirebilir ve vergi beyanında bulunabilirsiniz.